Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için bayrama yapabileceğiniz çıtır çıtır ve çok kolay bir kadayıflı baklava tarifi hazırladım. Hamur o kadar kolay açılıyor ki bu tarifle herkes baklava yapabilir. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak şerbetimi hazırlamakla başlıyorum. Tencereye 5 su bardağı toz şeker ve 5 su bardağı suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Son olarak içerisine küçük bir parça limon koyarak yüksek ateşte şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Bu tarifimde şerbetimi soğuk, tatlımı sıcak olarak kullanıyorum. O yüzden ilk olarak şerbetimi hazırlıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tenceremin altını kısık ateşe getirerek 20 dakika boyunca kaynatma işlemine devam ediyorum. Baklavanın çıtır çıtır olması için şerbetin kıvamlı olması gerekiyor. 20 dakikanın sonunda şerbetim kıvamını aldı. Soğuduktan sonra kıvamı çok daha güzel olacak. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Diğer yandan hemen baklava hamurumu hazırlıyorum. Baklava hamurum için yoğurma kabına ilk olarak 1 su bardağı suyu koyuyorum. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü ise 125 mililitre. 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi ve 1 fiske tuzu ekleyerek tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. En son unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Tüm sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 3 su bardağı un kullandım. Yine kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. O yüzden sizler azar azar ekleyin lütfen. Oldukça yumuşak ve güzel bir hamur hazırlıyoruz.
Hamurların kolay açılabilmesi için hazırladığımız hamurun da yumuşak olması gerekiyor. Birazdan kıvamının nasıl olması gerektiğini sizlere göstereceğim. Hamurum yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Artık bu aşamadan sonra spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum ve elimle güzelce yoğuruyorum. Yaklaşık 3-4 dakika boyunca yoğuracağım. Hamurumu yeteri kadar yoğurduktan sonra bezelerimi alarak 1 saat dinlendireceğim. Süre sonunda hamurlarımı ikişerli olacak şekilde açacağım ve baklavamı yapmaya başlayacağım. Hamurun kıvamı o kadar yumuşak ve güzel ki farklı baklava tariflerinizde de bu hamuru kullanabilirsiniz. Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Şimdi tezgaha alıyorum. İçeri doğru katlayarak yuvarlak bir form veriyorum. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı yumuşacık ve çok güzel. Şimdi hazırladığım hamuru ilk olarak iki eşit parçaya kesiyorum. Bezelerimi daha eşit alabilmek için hamuru silindir haline getirdikten sonra 6 eşit parçaya kesiyorum. Yani verdiğim ölçüden toplamda 12 adet beze elde ediyoruz. Bezelerimin tamamını keserek eşitledikten sonra yuvarlıyorum. Bezelerimin tamamını yuvarladıktan sonra bolca nişastaya buluyorum. Elimle biraz açarak incelttikten sonra tepsiye koyuyorum. Bezelerimin tamamını nişastaya buladım ve temiz bir poşete koyarak 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Baklavamın iç harcı için toplamda 350 gram çiğ kadayıf kullanıyorum. İçerisine erittiğim 75 gram tereyağını ekleyerek güzelce harmanlıyorum. Kadayıflı iç harcım artık hazır. Hamurlarım da güzelce dinlendi. Hemen hamurlarımı açarak baklavama son şeklini vereceğim. Bir saatin sonunda hamurlar yumuşacık oldu. 2 tanesini tezgahıma alıyorum. Kalanları tekrar poşetle kapatıyorum ki kurumasın.
Bezelerin üzerine ve aralarına bolca nişasta koyarak elimle biraz açıyorum. Hamurların birbirine yapışmaması için arasına bolca nişasta koyalım lütfen. Daha sonra oklavayla olabildiğince ince ve büyük olacak şekilde açmaya devam ediyorum. Tabi bu iki hamuru açarken yine aralarına nişasta serpmeyi ihmal etmeyin. Aksi halde hamurlar birbirine yapışır. Videomun başında da belirttiğim gibi hamurun kıvamı o kadar yumuşak ve güzel ki kendiliğinden açılıyor. Ben hamurları açarken oklava kullandım. Dilerseniz merdane de kullanabilirsiniz. Şayet hamuru oklava ile açacaksanız hamuru açarken ortasından ziyade kenarlarına bastırarak açmanız gerekiyor. Böylelikle her yeri eşit incelikte olacak. Hamuru açarken ufak tefek yırtılmalar olabilir. Şekli çok düzgün olmayabilir. Bunlar hiç problem değil. Yeter ki her yerini eşit incelikte olacak şekilde açın. Hamurları yeteri kadar açtım. Şimdi bir tane hamurumu tezgaha koydum. Hamurun üzerine ince bir sade yağ sürüyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi tereyağı ile harmanladığım kadayıftan koyuyorum. Bu arada baklavamın iç harcı içinde toplamda 250 gram ceviz içi kullandım. Cevizleri robottan geçirdim ve hazırladım. Şimdi kadayıfın üzerine bolca ceviz koyuyorum. Ceviz yerine alternatif olarak fındık veya fıstık da kullanabilirsiniz. Cevizi bolca koyduktan sonra şimdi hamuru üzerine kapatıyorum. Baklavanın çıtır çıtır olması için hamurun ince olması çok önemli. O yüzden lütfen olabildiğince ince açalım. Sıkı bir şekilde rulo yaptıktan sonra kenarlarını içeri doğru katlıyorum. Daha sonra bir uçtan diğer uca güzelce rulo yapıyorum. Birinci rulomu hazırladım. Aynı şekilde ikinci hamuru da tezgaha koydum. Üzerine sade yağ gezdiriyorum. Daha sonra hamurun uç kısmına bolca kadayıftan koyuyorum.
Kadayıfın üzerine de bolca ceviz koyuyorum. Daha sonra hamuru üzerine kapatarak kenarlarını da sıkıca kapatıyorum ve rulo yapıyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı 180 derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Baklavalarımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Fırının en az bir 10 dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. 2 tane sardığım hamuru yan yana koydum ve şimdi bıçakla kesiyorum. Aynı şekilde kalan hamurlarımı da açıyorum. Üzerine sade yağ gezdirdikten sonra kadayıfı koyuyorum. Kadayıfın üzerine ceviz koyarak rulo yapıyorum ve sonrasında keserek tepsiye diziyorum. Tarifimin bütün detaylarını videomda zaten sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Teker teker bütün yorumlarınıza dönüş sağlayacağım. Baklavam hazır. Üzerine sürmek için bir su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Sıvı yağı hamurların üzerine bolca sürüyorum. Ve de şimdi hazırladığım baklavayı önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. 40 dakikanın sonunda pişen baklavamı fırından çıkartıyorum ve bir 10 dakika dinlendiriyorum. Baklavamın ilk sıcaklığı gitti. Şimdi sıcak baklavanın üzerine buz gibi şerbetimi döküyorum. Şerbetin tamamını döktükten sonra en az 2-3 saat boyunca dinlendiriyoruz. Süre sonunda servis edebiliriz. Baklavam şerbetini güzelce çekti. Hemen servis tabağına alarak sizler için doku testine geçiyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine harika bir baklava tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.